Araç viteste. Dikkat edin. Akıllı debriyaj aktif. Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
Fiat Punto benzinli bir araçtayız. 2014 model. Akıllı debriyaj sistemi taktık. Şu an aktif çalışıyor. Arabamızı çalıştırdık. Debriyaj pedalı yerinde, altına ayak taktık. Yanlış basılmasın diye. Aracı geri vitese alıyorum. Kullanımı çok kolay. Geri vitesi aldıktan sonra ayağınızı frenden çekiyorsunuz. Yavaş yavaş kaldırıyorsunuz. Hafif rampada geri geri gidiyorum. Bire taktım. Gaz pedalına bastım. Vites değiştirmesi kolay. Gaz pedalından ayağınızı çekiyorsunuz. Vitesi değiştiriyorsunuz. İstediğiniz vitese takıyorsunuz. Bu kadar. Başka yapmanız gereken bir şey yok. 3'e taktık. Monitörde zaten vitesleri de gösteriyor. Bizim sistem 3-5 parçadan oluşan bir sistem. Arabanın debriyaj robotu takıyoruz motor içine. Burada sensörlerimiz, kontrol ünitesi, monitör, hidrolik aparatlar, borular, tesisat vesaire vesaire. Birkaç gün sürüyor montajı. 2 sene garantimiz var. Ruhsata işletme derdi yok. TÜV'den rahatlıkla geçiyor. Bu içeride, burada bir düğme, içeride de bir vanası var. Dilediğiniz anda otomatikten manuele geçiş yapabilirsiniz. Manuelden otomatiğe geçiş yapabilirsiniz. Şu an opsiyonel olarak bir elektrikli vanamız var. Hiç kaputu açmadan düğmesiyle basarak manuelden otomatiğe, otomatikten manuele geçiş yapabiliyorsunuz. Bu araçta yokuş kalkış desteği yok. Hani bazı araçlarda olan araçlarda hiç geriye kaçırmadan kalkıyor araç yokuşlarda. Hafif bir rampadayız bu arada. Tekrar 1'e aldım. Ben ayağımı frenden çekince sistem yarım debriyaj yapıyor. O anda çok az bir tutunma sağlıyor. Hızlıca frenden ayağımı çekip gaza basacağım. Rahatça kalkıyorum. Vites geçişleri pürüzsüz. Yani vites çubuğuna elinizi atıp hafif bir geriye doğru çektiğiniz birkaç milimetrik hareketi sistem anlıyor. Hemen o anda çok hızlıca kavramayı ayırıyor. Sonra sen gaza basarken yavaş yavaş kavramayı kapatıyor. Öyle çalışıyor sistem. Yokuş aşağı inerken şu anda mesela önümde kırmızı var. Yokuş aşağı iniyorum. Vitesi 3 aldım. Ayağım frenden çektim. Araba kompresyona bindi şu an. Kompresyon deniyor. Mesela duracağım zaman 3. vitesteyim. Tekrar görelim. 3. viteste durdum sorunsuz şekilde, istop etmedi. Yani istop etmeden durabiliyor viteste olduğu halde. Sistemin pek bir bakımı yok. Uzun ömürlü bir cihaz. Kavramın ömrünü bir nebze uzatıyor. Yani yanlış basmalardan, acemi şoförün vereceği zararlardan arabayı koruyor.
Arabanın uygun bir yerine bu monitörü takıyoruz. Monitörün üstünde bir on off tuşu var. Dilediğiniz zaman kapatabilirsiniz. İstediğiniz zaman geri açabilirsiniz. Bir tane de burada set tuşu var. Buradan arabaya birkaç tane ayar yapabiliyoruz. Kavramanın çekme hızını değiştiriyoruz. 8 tane hazır modu var. Yumuşaktan spora kadar değişiyor. Onun haricinde sistem kalibrasyonu bitirdikten sonra bir yarım debriyaj noktası belirliyor. Yarım debriyaj noktası ayağımızı frenden çekip vites 1'deyken arabanın yavaş yavaş hareket ettiği yarım debriyaj noktası, yani normal manueldeki gibi düşünün. O nokta. Onu da indirip kaldırabiliyorsunuz. Yani daha yavaş ya da daha hızlı ilk kalkışta gitmesini sağlıyor biliyorsunuz. Bu iki ayar zaten bütün kullanımı etkiliyor. Hatta ötesini söyleyeyim, bizim bazen müşteriye öyle kitapçıklarımız da var. Kalibrasyonunu dahi müşteri kendisi yapabiliyor. Bütün yazılımın her noktası müşteriye açık. Merhaba tekrar. Arabanın iç aksamlarını göstereceğim. Biraz yaklaşalım. Burada bizim yedek kabımız var. Buradan sistemin içindeki hidrolik miktarını ara sıra kontrol edebiliriz. Eksilince buradan tamamlayabiliriz. Arabanın kendi hidroliğiyle aynı. İki tane uyarı levhamız var. Burada geçiş yöntemini anlatıyor. Manuelden otomatiğe, otomatikten manuele. Burada bizim vanamız var. Manuel vana. Şu anda bu pozisyonda otomatik pozisyonda duruyor. Bunu böyle tersine çevirirsek arabanın kendi orijinal hattı çalışıyor. Montaj yaparken arabanın kendi orijinal hattını sadece bypass ediyoruz. Yerinde duruyor. Evet, debriyaj robotumuz da şöyle, bu arabada daha çok göründüğü için çekiyorum.